Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, yem videosu yapacağım. Hangi malzemeleri kullandığımızı böyle video yapayım dedim. Yağmur yağdı. Bugün e, balığa falan gidemedik. E, benim oğlanın da e, okulda test testleri varmış. Onlara şey yapacak, çalışacak. Hi guys, today I doing the uh, I showed my tackle box, my equipment. Evet arkadaşlar, sizlere gösteriyorum. Bir tane arkadaş yazmıştı. Abi ne kullandığını göster ee, diye. Bugün sadece tatlı suda kullandıklarımı göstereceğim. Bir dahakine de e, tuzlu suyu gösteririm. Today I show you guys the uh, fresh water, my tackle I use in equipment. And next time I show you guys the salt water stuff. You know, I make the how gonna make the bait. I show you guys. Today is only fresh water. Arkadaşlar, bugünkü şeyi gösteriyorum size. Ee, hangi hangi oltayı kullanıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar, kullandığım olta Okuma Okuma Cello. Artık bunu e, C ile başlıyor. Cello. Bu e, my wheel is the Okuma, my rod is Okuma Cello. My wheel is the, arkadaşlar benim e, makaram Polsino. I buy the internetten aldım arkadaşlar. Polsino Reel three thousand. I buy the Amazon. You guys see it. And I like it. More bearing. Evet arkadaşlar, bu this is uh, five foot. My one. Uh, my son is the <clears throat> my son rod is the four foot. Uh, wheel is the Okuma. This one, you guys see it. Arkadaşlar görüyorsunuz. Benim oğlan iki dört feet boyunda. Artık metre olarak artık ne kadar oluyor? Bir buçuk, bir metreden fazla galiba. Ee, sopası bu. Sopası da Okuma Cello yine. Line'larımızı şeyden alıyoruz, iplerimizi. I buy the Internet. This is Daiwa Jasmine. Arkadaşlar, misinenin ismi Daiwa Jasmine. E, C, e, J ile başlıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, bu yaptığım malzemeleri göstereyim size arkadaşlar. Bunları ben kendim yapıyorum. Biraz üzerimizde, birazı burada. I show you guys. Okay. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunları ben kendim yapıyorum. Ee, herhangi bon-, boncuk işte veyahut da jig head. You guys use jig head, you guys use the bead. You see? This is like that, you know. You know the I put in my uh, my rooster tail. You guys see it, and it and I put in the uh, this stuff. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. I made this stuff. You guys see it. Arkadaşlar bundan bundan alırsınız böyle. Bunu kancaya sarıyorsunuz. Eğer ikisini birden sararsanız böyle şey oluyor. İki, iki renk oluyor. Ee, ister, ister kanca da yapın böyle kanca. Bunun özel kancaları var. Böyle şey değil de biraz daha düz düz oluyor. Mesela böyle şey bundan da kullanabilirsiniz. Buna sararsanız dibe iner. Öbür türlü havada kalır. Olur o, e, fly fishing şeyi gibi. Aha box'ı burada. Arkadaşlar görüyorsunuz, her rengi var. Bundan kullanıyorum. Tight yapıyorum. Üzerine bundan sarıyorum veyahut da yani herhangi bir renge böyle alırsınız renklerden. Ondan match yaparsınız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada benim her zaman kullandığım şeyim var. İçerisinde içerisinde her türlü şeyim var. Artık e, şeylerim var. Görüyorsunuz. Kapatıyoruz. Oo, bir tanesi aşağı düştü. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar e, silikon. Bunlar silikon. This is uh, trout magnet. And uh, you see the that stuff. I have the everything. Arkadaşlar jig head, trout magnet jig head. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, sizlere şimdi e, bunu yaparken e, mesela bunu yaparken tüy de takabilirsiniz. Tüyleri görüyorsunuz.
Ee, mesela evde tavuklarınız falan varsa onların tüyüsünü de, tüyünü de kullanabilirsiniz. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. I made it this this one like that, okay? I made it, you know. This is ucuz ucuz şeyler arkadaşlar. Bu sizin dediğiniz artık ucu, ucuzundan alacaksın. Bundan bundan ucuna şey yaptın mı oluyor. Pahalısının en iyisi oluyor. Bu, bundan sardınız mı? Görüyorsunuz arkadaşlar bundan. Bundan sarın. Üzerine şey, üzerine az ip dolayın, bağlayın. Ee, üzerine az da yapışkan değdirdiniz mi? Tamam. Hmm, you guys see it? This is arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar benim hepsi var. Artık çekirge. Ee, nasıl arkadaşlar bunlardan bizim burada derelerde çok var. Ee, grasshopper. Burada derelerde çok var arkadaşlar. Bunlar derele, derede dolu bunlardan. O yüzden bunlara taşıyoruz. Şu anda solucan kullanıyorum ama genellikle evet arkadaşlar benim yapmam bunlar. I made it. You guys see it. Work great. Arkadaşlar acayip acayip çalışıyor bu bu şey. Bu dediğim şeyden alın. Ee, o gösterdiğim malzemeden görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kullanıyoruz bunları. Her zaman üzerimizde geziyor. Yine sahte. Ama sonbaharda daha çok vuruyor bunlara. Ee, şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Some of I buy the store. Some of I buy the internet. Arkadaşlar bazılarını e, şimdi marketten aldım. Bazılarını internetten aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da var. Görüyorsunuz. Bunlar her türlü renk var. Alabalığı var. Her şeyi var. Ee, bazıları internetten, bazıları store'dan. I buy some on the Walmart, some on internet, Amazon, and eBay. If you see it, this is the rainbow. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu gökkuşağı alabalığı. Yani hepsinden var yani. Olmayan şey yok. Ee, ben de hepsini kullanıyoruz. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar lastikler. Artık boncuklar. Bunu bu çanta devamlı geziyor bizimle. My tackle box. You know, the, I have the lot of lots of power bait. Everything I have. Ama arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, bunlar da arkadaşlar.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Bunda da var. Bazen üzerimize alıyoruz. Bazen bırakıyoruz. Arkadaşlar bunları internetten aldım ben. Hep bunlar sahte şeyler. Trout magnet. I, uh, you guys see that I have the this stuff. Everything I have. You see. This one is nice. Every color. Arkadaşlar bunun her rengi var bende. Görüyorsunuz. Yani ben göstermiyordum bunlar reklam olsun diye, yani olmasın diye ama bunlar e, balık yumurtası sahtesi. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada her renk var arkadaşlar. Bunları bunları böyle taşıyoruz. Burada arkadaşlar böyle sahtelerimiz dolu. Görüyorsunuz. Bunlar e, alabalık rengi olanlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Her şey var yani. <clears throat> Ama en güzel yem solucan, ben size söyleyeyim yani. Eğer balık yiyorsanız yiyorsanız onunla. Yemiyorsanız artık böyle sahtelerle bunlar artık görüyorsunuz bunlar arkadaşlar. Hepsinden var. Burada bakın arkadaşlar. Burada her türlü alabalık rengi var. Trout. And I have the everything. I see it. Yine da arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da var. Burada da var arkadaşlar. Marketten dolu yani burası. Çakmağımız da var. Bu zaten bizim gözümüzün nuru. Biliyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar hep benim kendi kendim yapmam. Kendim yapıyorum bunları arkadaşlar. Bunlara işte bu malzemeden gösteriyorum size, bakın bunu unutmayın. Bu malzemeden bakın. Bunu alırsınız. Bunları süs yapmak için falan kullanılan böyle tüylü tüylü şey. Guys see? Buying you guys buying the internet or Walmart. Thing everywhere have, but I don't know the name, you know. No name. Only the barcode here. You know. You know the this is the this one. Okay. Evet arkadaşlar, burada daha küçükleri var. Yani diyorsunuz bana abi sahte kullan. Evet, sahtelerin arkadaşlar ee, bunlar da hepsi var. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bakın burada var hepsinden. Burada var. Demirler var. Yani üzerimde var yani. Üzerimde taşıyorum. Bunlar ekstra. This is extra my my stuff. My tackle. You guys see it. See it. Arkadaşlar bunların bazılarını ben boyadım. Bak görüyorsunuz. Bunlara neyle boyadım diyorsan bu kadınların tırnak boyadığı boyalar var ya. Bunları yani kullanıyorum. Ee, bizde öyle tırnak boyayan pek yok ama balıklarda çok güzel çalışıyor. Bunlar başka renkli. Ben bunlara tırnak ojesiyle I painted. Şimdi bizde uh, I painted. You guys see it? Another. <clears throat> This one, this one. You guys see it? See the lot of them here. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunları hep kendim yaptım. You guys use the fly fishing or regular put the lead, you know, the uh, spinning rod. It work is great, perfect. You know, I made it this year, but work is nice. You know, arkadaşlar bu sene yaptım ben bunları ama yani çok memnunum. Yani solucan bolcan olmadığı zaman da go ver gitsin yani bunu. Eğer solucana touch yani dokunamıyorsanız bunlardan kullanın. Bazıları solucana dokunmuyor ama işte bazı e, arkadaşlar artık yani maçomenler solucan molcan dinlemez biliyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunları hep kendim yaptım. Tüylerden de sardım. Bu, bu boncuklar e, internette satılıyor bunlar şey için, özel böyle şey yapmak için. Ee, görüyorsunuz. Balıkçılarda da vardır. Veyahut da normal boncuk da kullanabilirsiniz. Ben normal boncuk daha çok hoşuma gidiyor. Artık kancaların e, bu halka yerler çok büyük olmasın yalnız. Oradan boncuktan geçirirken şey yapın. Eğer görüyorsunuz arkadaşlar. Burada burada yine şeylerimiz var. Bunlardan. Bunlardan burada dereler dolu yani. Kıyamet gibi. O yüzden Yani bunlardan aldık böyle. Böyle koyduk yani. Koyuyoruz, alıyoruz. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Arkadaşlar bundan bulabilirseniz bu derede alabalığın yediği böcük yani taş, taşların altında olan böcük bakın. Bak bu en iyi yem size, en iyi, en iyi yem yani bu yüzde yüz yani düşünebiliyor musun? Görüyor musunuz? Buna yani bunu bunu gördü müydü çılgına dönüyor. Bunun her rengi var bende. Görüyorsunuz. Buna böyle bir tane şey takıyorsunuz. Ee, kanca veyahut da böyle küçük bir ciket de olur isterseniz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Takıyorsunuz. Bu var ya. E, bunun sökmediği bir şey yok yani. Balığı bu. Balık bunu gördüm, alabalık. Zaten derede bundan yiyor yani. Yani bir numaralı yemi bu. Tamam mı? Yani bana soruyorsunuz ya abi ne kullanıyorsun falan diye. Yani görüyorsunuz arkadaşlar bu yem. Bundan alın. This is stonefly. Trout stonefly. You guys see it? I have the every color. Treasure. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, bundan bulursanız var ya. Bundan internette bulursunuz bakın bunlar taş böcüğü diyorlar buna. Suyun içinde taşların altında olur ama taşı çevirdiğiniz anda çok hızlı olmanız lazım yakalamanız için bunları. Bazen balığın karnından çıkar genellikle. Şu anda bunlardan çok yiyor balık. Yani bunu kancaya takıp attınız mı var ya. Yani buna gelmeyecek balık yok yani, size söyleyeyim. Yani bu bir numaralı yemi. Evet arkadaşlar. Yani bunu evet. Şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Size bir, size bir tavsiyem daha var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kurşunları ben kendim yapıyorum. Bakın. Dövüyorum. Böyle yaprak gibi inceltiyorum onu. Böyle küçük küçük kesiyorum. İkiye büküyorum. Görüyorsunuz arasını. Bunu kancaya takıyorum. Böyle bundan sonra eziyorum. Bundan iki üç tane taktığınız zaman bu derede bu bunun gibi taşların arasına gidip girip takışmıyor. Çünkü bu Akıntıyla beraber havaya kalkıyor. Tam balığa doğru böyle yeminizi dümdüz tutuyor. O yüzden böyle taşların arasına da takışmıyor. Eğer bundan yaparsanız mesela herhangi bir herhangi mesela böyle bir şeyi, kurşunu alın, böyle bir kurşunu dövün çekiçle demirin üzerinde, iki demir, demir koyun altına. Dövün, yaprak gibi edin. Ondan sonra da makasla kesin böyle. Böyle küçük küçük, ha böyle mesela. Görüyorsunuz, böyle kestim ben. Görüyorsunuz, kestim. Mesela bunu ben ikiye büküyorum böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar, büküyorum. Misineye, misineye şey yapıyorum, takıyorum. Görüyorsunuz ya. Eğer böyle, böyle yaparsanız çok güzel. Mesela bu kurşunlar gibi değil. Bunlar gibi değil yani. Ne bunun gibi ne bunun gibi yani. Görüyorsunuz bunlar. Bunlar taşın arasına gidiyor, takışıyor. Mesela küçüğü olsun, büyüğü olsun. Ama böyle bir şey yaparsanız yöntem hiçbir zaman takışmaz yani. Doğru düzgün yine yeminiz. Yani her zaman da attığınız balığı yakalarsınız. Alabalık bilhassa. Bu böyle istediği, istediğiniz gibi tutar suyun içinde yeminizi. Bakın. Yaprak gibi dövüyorsunuz. Ondan sonra böyle ince ince kesiyorsunuz. İkiye büküyorsunuz. Bakın. İkiye büküyorum, böyle şey yapıyor. Yani ben çok güzel kullanıyorum onu. Eskiden beri kullanıyorum yani onu. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyimiz var. Ee, size bugün dedim şey yapayım dedim. Bunları mesela internetten aldım. Ya bunların gözleri düşüyor. Gözlerine o tırnak boyasının su gibi olanları var. Üzerlerine değdirin böyle, üzerlerinden geçin ki suda düşmesin. Eğer ucuz yem alırsanız bak gözleri düşüyor. Dediğim gibi üzerinden tırnak boyasıyla böyle geçerseniz o gözlerin etrafından o su gibi olandan bu e, gözleri daha düşmez. Yani üzerine mesela o tırnak boyasının içinde bazen böyle pırıldıklar var. Su gibi olanların. Böyle bunların üzerine sürerseniz şuralarına daha çok şey yapar. Böyle balığın şey yapmasını çeker yani. Balığı böyle ee, şey yapar, çürek yapar. Balık ona doğru şey yapar. Yani yıpıldama yapar. Arkadaşlar. Finger, uh, lay, lay the fingernail paint. Uh, sometime I use it, you know, do I put in the extra here. You see the clear and glitter one. I put in the here, the, you know, the, you know, the every, every lure. You see this one, this one, make the track the fish, you know, make the more action. You guys see it? Glitter. I put in the glitter fingernail paint.
Guys, using I use salt water too. Some tackle is the cheap one is I buy the internet. I is dropping. I put the fingernail paint, clear one, the top. After no, no fell off. Uh, you know the cheap uh, stuff is I is couple casting after losing. You know. Ee, arkadaşlar bugün yağmur yağıyor. Bizim çocuğun e, test şeyi var. Sınavı var. Pazartesi. Yani iki tane sınavı varmış. Bugün gidemedik. Zaten yağmur yağıyor. Ee, ben gidecektim. Oğlum bırakmak istemedim. Dağa, dağa gidecektim. Yani e, ama denize gideyim dedim. Bugün denizde de deniz tarafına da yağmur yağıyor. Yani, yani size dedim bir video yapayım dedim. Arkadaşlar şimdiki bu hiçbir zaman balık şeyinin böyle şeylerde pahalısını almayın. Bak, pahalısı arkadaşlar, bak bu elimdeki mesela kırk dolar bir sopa. yirmi beş yirmi sekiz dolar da bu şey makara. yirmi beş dolar diyelim. Bu yani bu holta bin dolarlık holtanın yapacağını fazlasıyla yapıyor. Düşse kırılsa canım yanmıyor. Ya benim mesela basement'de bin dolarlık holtalarım da var ama düştüm bir defa kırıldı. Yani gönderdim, yenisini gönderdiler ama yani kullanırken insan şey yapıyor. Bozulsa yaptırması holtadan pahalı. O yüzden bu bozuldu mu atıyorum mesela böyle. Çok pahalı şeye para vermem. Mesela yani e, tuzlu suda da yani fa-, pahalı şeylere para vermeyin. E, mesela salin oltası biraz pahalı. Salin sopası kırk kırk beş dolar ama makarası seksen seksen beş dolar. Önceden almıştım bunu ama çok kaliteli. Ya benimkisi de mesela. Benimkisi onun yaptığı, bunun yaptığı işi yapıyor. Fazlasıyla. Yani görüyorsunuz. Yani bu mesela ses yaptım, ben ses yapan oltayı sevmem. <clears throat> Ses yapan oltayı arkadaşlar sevmem. Onu hemen atarım çöpe. Çünkü elinizde olta ses yapıyorsa balık suda o sesi duyuyor. Yani ipin ucundaki e, yemden doğru direkt balığa gidiyor o ses. Elinizde gıcır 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 çat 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 ediyorsa atın çöpe. Sessiz şey kullanın. Aynen telefon şeyi gibi. Ta sizin elinizdeki e, oltanın bozukluğu ta suyun içine gidiyor. Daha çok ses yapıyor. Balık tutamazsınız. Ses yapan makarayı atın. Çok pahalı şey kullanmayın. Yani orta yollu kullanın.
Ha, yani balık işi böyle. Düşersiniz, kalkarsınız. Artık inşallah beğenirsiniz bu videoyu. Ee, bu yemlerin birazını gösterdim. Biraz daha var basement'da. Yani bodrumda. I show you guys the not everything. Some of the my basement. But mostly I use this stuff. You guys see it. Evet arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu videoyu. Ee, abi diyorsunuz ne kullanıyorsun? Arkadaşlar kullandığım yemler solucan kullanıyorum. Bazen mısır kullanıyorum. Ee, mısır kullanıyorum. Şeker kullanıyorum. I use sometime uh, worm, sometime corn, sometime marshmallow. You know, the, I use everything. I catch a lot of fish. Uh, today is the raining. I am not go to fishing. Uh, my son have, uh, my son have the uh, two test. Uh, school have the uh, Monday is the two state test. You know, no, I waiting today. I am not go to the fishing. I stay home. Uh, I wish you guys liked the, this video. Don't forget to subscribe and like and share. Thank you so much you guys watching. Ee, arkadaşlar görüşü, görüşürüz inşallah. Ee, İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ee, bugünkü videoda böyle oldu. Ee, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Ee, çok sağ olun seyrettiğiniz için. Artık bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Artık kendinize iyi bakın.